Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Uzun zamandır sistematik olarak şahsıma ve şahsımın üzerinden İslam'a e, saldıran kesimler yine el birliğiyle e, bizi gündeme taşıdı. Gündeme taşıdıkları konuda bundan iki yıl önce, yaklaşık iki yıl önce Hazreti Meryem annemize zina iftirasında bulunan bir rivayeti nakleden bir akademisyen hakkında yaptığımız bir vaaz konuşmasının otuz saniyesini alıp e, bir haberin yayılmasıyla alakalı e, bir cevap videosu çekelim dedik. Şimdi bir hadis-i şerif okumuştuk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, cennette kıyametten sonra Hazreti Meryem annemizle, hatta ve hatta Hazreti e, Asiye annemizle, hatta ve hatta Musa Aleyhisselam'ın <clears throat> kız kardeşiyle Efendimizin nikah edileceğine dair bir takım rivayetler vardı. Bu rivayetler hadis alimlerince incelenmiş. Ekserisi zayıf görmüş ama İmam Suyuti'den gelen bir rivayete göre de sahih olarak kabul edilmiş. Biz bu hadis-i şerifleri, hadis-i şerifi nakletmiştik. Bu hadis yok, bu hadis uydurma. İşte Halil Konakçı cennete mi gitti gördü, işte bir de davetiye gönderilecek mi? İşte aralarında altı yüz elli yıl yaş farkı var. Yok şudur budur diye dinden, diyanetten, ilimden, irfandan uzak insanların yorumları çoğalınca ve e, bu işi artık iyice medyatik bir hale getirdiklerinden sebep e, bu işi bir açığa çıkartmakta fayda gördük. Şimdi bu yok dedikleri hadis-i şerifi İmam Suyuti Hazretleri'nin Camius Sagir adlı eserinden nakledeceğim size. Sadece bu eserde değil, İmam Taberani'nin eserinde ve birçok alimlerin eserinde bu hadis-i şerif e, rivayet olunmuş. Evet, hadis-i şerif zayıf denmiş. Yani zayıftan kastı uydurma demek değil. Uydurma hadis başkadır, zayıf hadis başkadır. E, bu hadis mevcuttur. İslam aleminde de meşhur bir hadis-i şeriftir. E, bunu uydurma olduğunu iddia ederek bize birçok hakaret eden, e, ahlaksızca saldıran e, insanlara ve aslında modernist zihniyetlerin, yani hadis inkarcılarının Müslümanlar arasında çıkardığı fitneden dolayı e, bunu açıklamayı uygun gördük. Şimdi hadisin orijinal metnini okuyorum. E, İmam Suyuti Hazretleri'nin eserinde şöyle geçiyor bu hadisin metni. Yani bir varyantı burada, birçok farklı varyantı e, mevcut hadis-i şerifin. Hadisi rivayet eden <clears throat> Said İbni Cünade radıyallahu anh Efendimiz şöyle buyurmuş Resulullah aleyhisselam. İnna Allah Teala, şüphesiz ki Allahü Teala zevveceni fil cenneti Meryem'e binte İmran. Cennette İmran kızı Meryem'le beni nikah edecek. Ve emraete Firavne, Firavun'un karısıyla da nikah edecek. Ve uhte Musa, Musa'nın kız kardeşiyle de nikah edecek. İşte hadis-i şerif burada. Orijinal metni bu. Allah beni İmran'ın kızı Meryem, Firavun'un karısı Asiye ve Musa'nın kız kardeşiyle nikah edecek. Bu hadis uydurma değil. Bu hadis hatta ve hatta mevzu yani uydurma hadislere en büyük düşmanlarından biri olan İmam Suyuti'nin eserinde. İmam Taberani dediğimiz alim hadis hafızlarından biriydi. Döneminin en büyük hadis alimlerinden biriydi. O da kitabına koydu. Şimdi bir hadis zayıf demek, o hadisi çöpe atacaksınız demek değildir. Biz fıkıh hayatımızda yani ibadet ve taat hayatımızda da mezheplerimiz içerisinde hadis ulemasının zayıf gördüğü birçok hadisle amel ediyoruz namazlarımızda hatta. E şimdi bu hadis zayıf diye yok mu sayacağız biz bunu? Ve burada zayıf hadislerin işlenip uygulanması ve okunması hususundaki e, üç şarttan bir tanesi de itikadi yani şer'i bir konuya zıt olmaması. Şimdi İslam itikadında, akaidinde inanış cennette mümin kadınlarla, eşi olmayan mümin kadınlarla mümin erkekler evlendirilecek. Tabi evliliği sadece bir yatak odasından ibaret sayan zihniyete evliliğin ne kadar kutsal olduğunu anlatacak değilim. Şimdi mümin kadın cennetlik, eşi cehennemlik olmuşsa ahirette ne erkeklere ne de kadınlara başıboş dolaşmak yok. Orada da bir aile hayatı olacak. Orada da bir mahremiyet olacak. Orada da bir aile hayatı olacak. Ama tabi burada Hazreti Meryem annemiz sıradan bir insan değil. Hazreti orada normal bir sıradan bir mümin kadın kocası cehennemlikse kendisine cennetlik mümin bir eş tahsis edecek Rabbimiz Allahü Teala. E şimdi Hazreti Meryem sıradan bir müminle mi evlendirilecek? Hazreti Meryem bizim annemiz, Hazreti İsa peygamberimizin annesi. Peygamberimiz Muhammed Mustafa da bizim önderimiz, yol gösterenimiz. Şimdi anlayamadım ben. Hazreti Meryem'i mi peygamberimize yakıştıramadılar, Hazreti Peygamberimizi mi Meryem'e yakıştıramadılar? Böyle bir rivayet var ortada, zayıf da olsa. Bir de beni FETÖ terör örgütü elebaşının yaptığı açıklamayla bir araya getirmeye çalışanlara bir cevabımız olsun. Ve bunu bildikleri halde aynı tasa koymaya çalışanların niyetlerinin hiç, hiç iyi olmadığı açıkça ortadadır. Çünkü FETÖ terör örgütü elebaşısının açıklaması şuydu. Cebrail Meryem'e Muhammed Mustafa suretinde gelip ruhu üfledi. Yani Hazreti İsa'nın babası Muhammed'dir dedi. Biz böyle bir sapkın zihniyete külliyen karşıyız. Ve Diyanet İşleri Başkanlığımız iki bin on yedide buna reddiye yaptı. Bu hadis-i şerif <coughs> kitaplarımızda mevcut. Ve ben hiçbir söylemimde Peygamberimiz Hazreti İsa'nın babasıdır diye böyle alçakça, aşağılık bir sözü söylemedim. Bu iki sözü yan yana getirenlerin kendisi bu zihniyettedir. Şimdi Si beni bu cümlelerle FETÖ'yle bir araya getirmek isteyenlere söyleyeyim. Şu an FETÖ'cülerin en büyük düşmanlarından biri benim. Dolayısıyla beni onlarla bir araya getirmeniz mümkün değil. Sosyal medyayı bir tarayın, bana nasıl bir düşmanlık yapıyor Amerika'dakiler ve yurt dışındakiler, Avrupa'dakiler. Onu görürsünüz. Yani size buradan ekmek çıkmaz. Bir de böyle rakı sofrasının müdavimleri bana hadis dersi vermeye başladılar. Ve ne yazık ki bizim mahallenin hocaları da çıkıp ya evet böyle bir hadis vardır, zayıf da olsa bu bir hadis, hadistir, hadis külliyatlarında mevcuttudur denmemesi aslında daha e, elem verici bir durum bana sorarsanız. Şimdi olayın kaynağı budur. Bu hadis uydurma değildir. Zayıf da olsa literatürümüzde mevcuttur ve itikadi bir konuya da aykırı asla değildir. Ha bunların asıl gayesi şudur. Bunların hepsi sıradan işler. İşte e, yalan ve iftiralarıyla, İslam düşmanlığıyla meşhur Oda T V, işte malum e, zihniyetin, ışıklıların haber kanalları ve onların müntesiplerinin yaptığı bu haberlerin asıl ve FETÖ'cü grupların yaptığı asıl saldırının sebebi e, bizim elhamdülillah ümmeti Muhammed'e dinin ahkamını büyük kitlelere ve kalabalıklara anlatma sebebimizdir. Saldırıların asıl noktası hakkı hakikati konuşmamızdır. Bunların da bundan rahatsız olmasıdır. Biz bunların ne iftiralarından ne tehditlerinden bir adım geri atacak değiliz. Bizi de kalkıp herhangi bir ışıklı kafa, herhangi bir FETÖ'cü kafa, herhangi bir modernist zihniyetin eleştirmesine göre de Diyanete düşman, İslam'a düşman birinin sözleri ve yargılarıyla da kürsümüzü, sözümüzü şekillendirecek adam da değiliz. İşin aslı budur. Gerekli açıklama bu kadar kafidir. Ben gerekli mümin kardeşlerime de bu açıklamayı yapmış oldum. Bu yapılan bütün saldırılara karşın yaptığımız bu açıklama yeterlidir. Sonuç itibariyle Hazreti Meryem bütün dinlerde kutsal bir e, şahıstır. Efendimiz keza zaten insanlığın zirvesidir. E, sözün özü bu kadar kafidir.